Merhaba arkadaşlar, bugün burada oynayacağız. Kanalıma abone olun, like atın. Şimdi bakın elimdeki kürekle burayı büyük bir dere yapacağım. Şimdi bu kadar büyüttüm. Çekmeden biraz daha büyütmeyi planlıyorum. Biraz daha büyüteceğim, büyüteceğim, büyüteceğim ve kocaman bir dere olacak. Tabii video kaplama alanımız dolarsa hiçbir işe yaramaz. Biliyorsunuz ben YouTuber'ım. Ben de sen bazen seversiniz, eğlenirsiniz. O da eğlenir veya gülersiniz diyor. Şu an arkamdan inmiş. <laughs> Islak ıslak toprağa oturuyor. Totosu kirlenmez umarım. Şimdi önümdeki sopayla vura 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 da yapıyorum şu an. Sopayı yemiyor sanki. Arkadaşlar sessizlemesiz bakmayın. Eğleniyorum. Hop! Şu aşağıda bir yer vardı da oraya attım. Şimdi bu na- nasıl bitireceğim ki bu bu toprağı ben? Uf. Puf. Bunun bir diğer videosunu da çekebilirim arkadaşlar. Bayağı bir derinleştiğinde görüşürüz. Görüşürüz.